Sevgili kitap severler, Arkası Yarın romanlarından Agatha Christie, Şahidin Gözlerinden tekrar merhaba. yedinci bölümde kalmıştık. Doktor McMaster aksaçlı, çıkık çeneli, kalın kaşlı, grimsi gözlerinden zeka fışkıran bir adamdı. Kumaşı yıpranmış koltuğunun arkasına yaslanmış, konuğunu dikkatle inceliyordu. Gördüğünden memnun olduğu anlaşılıyordu. Colgari de yaşlı doktordan ilk bakışta hoşlanmıştı. İngiltere'ye döndüğünden beri ilk kez onun duygularını, düşüncelerini anlayabilecek biriyle karşılaşmış olmaktan mutluydu. "Beni kabul ettiğiniz için size minnettarım Doktor McMaster," dedi. "Sözünü bile etmeye değmez. İşi bırakıp emekliye ayrıldığımdan beri sıkıntıdan patlıyorum. Genç meslektaşlarım aptal gibi koltuğumda oturup yorgun kalbimi dinlendirmemi öneriyorlar ama bana pek doğal gelmiyor. Radyo dinliyorum, bir sürü saçmalık. Zaman zaman hizmetli kadın televizyon seyretmemi söylüyor ama o da fasafiso. Bütün yaşamım boyunca çalışıp didindim. Sakin sakin köşemde oturmayı kendime yediremiyorum. Okumak da gözlerimi yoruyor. Dolayısıyla zamanımı aldınız diye özür dilemeye falan kalkışmayın. Colgari, öncelikle bu olayla neden hala ilgilendiğimi size açıklamak isterim. Mantıklı düşünülecek olursa yapmam gerekeni, üzerime düşeni yaptım. Bir kaza sonrası hafıza kaybı yaşadığımı, buralardan uzakta olduğum için Jacko'nun hakkını korumak zama- için zamanında yetişemediğimi açıkladım. Delikanlının adını temize çıkardım. Sanırım sonrasında yapılacak en doğru şey çekip gitmek ve her şeyi unutmaktı. Tabii mantıklı düşünülecek olursa öyle değil mi? Siz ne dersiniz dedi. Bu duruma bağlı. Sizi üzen, kaygılandıran bir şey mi var? Evet, artık her şey beni kaygılandırıyor. Bakın nasıl diyeyim, getirdiğim haber hiç de beklediğim gibi karşılanmadı. Demek öyle, bu doğal. Bu gibi şeyler olağandır, sıklıkla olur. Zihnimizde bir şey tasarlarız, sonra bunu geliştiririz. Bu bir meslektaşla görüş alışverişi, genç bir kıza evlenme teklifi yapmak, okula göndereceğiniz oğlunuzla konuşmak gibi çok farklı konularda olabilir. Sonra o gün gelir ve sonuç hiç de umduğunuz gibi olmaz. Bakın bence siz bunu derinlemesine düşündünüz. Neler söyleyeceğinizi ve ne gibi yanıtlar alacağınızı tasarladınız ve sonra hayal kırıklığı yaşadınız. Yanıtlar sizin beklediğiniz gibi olmadı. Sizi üzen bu değil mi? Evet. Ne bekliyordunuz? Hepsinin koşup boynunuza sarılmasını mı? Şey bilmem ki. Colgari bir an düşündü. Belki suçlama, kızgınlık, gücenme ama kesinlikle sevinç ve minnettarlık. McMaster homurdandı. Umduğunuz gibi bir kızgınlık ya da teşekkürle karşılanmadınız, öyle mi? Öyle denebilir. Bunun nedeni sizin buraya gelene dek buralar, buradaki koşulları bilmemeniz. Peki beni neden görmeye geldiniz? Colgari ağır ağır açıkladı.
Aileyi daha iyi tanımak istediğim için, herkesçe bilinen gerçeklerin ötesinde ayrıntıları öğrenmek istediğim için. Bayan Argil nazik, iyi, saygın, yardımsever bir kadındı. Bunu herkes biliyor. Evlat edindiği çocuklar için hiçbir özveriden kaçınmamış. Bunun karşılığında problemli bir çocuk, her gün daha kötüleşen, ahlaksız bir delikanlı. Genç bir suçlu. Onlar hakkında tüm bildiğim bu. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Hatta Bayan Argil hakkında bile başka bir bilgim yok. McMaster, haklısınız dedi. Önemli bir noktaya parmak basıyorsunuz. Olayın can alıcı noktası budur zaten. Bir cinayette en ilginç, belki de en önemli unsur öldürülenin kişiliğidir. Genellikle herkes katilin kişiliğiyle ilgilenir. Belki siz de Bayan Argil'in asla öldürülememesi gerek, gereken bir kadın olduğunu düşündünüz. Sanırım herkes aynı şeyi düşünüyor. Etik açıdan kesinlikle haklısınız, biliyor musunuz? Ki Doktor McMaster burnunu kaşıdı. Bir Çinli bilge iyilik meziyet değil günahtır der. Bu doğru olabilir değil mi? İyilik insanı boğar, karşısındakine borçlu bırakır. İnsanı adeta çözülemez düğümlerle bağlar. Hepimiz insan doğasını biliriz. İnsan tuhaftır. Birine iyilik yaparsınız, sonra da onu seversiniz, çok seversiniz. İyilik yaptığınız insana bir yakınlık duyarsınız. Peki ya o da iyilik yaptığınız insan acaba size karşı aynı duyguları besler mi? Sizi sever mi? Aslında sevmesi gerekir ya da öyle olması beklenir ama sever mi? Doktor bir süre sustuktan sonra evet dedi. İşin can alıcı noktası da bu zaten. Bayan Argül olağanüstü bir anneydi ama iyilik ve cömertliği biraz abartmıştı. Bunda hiç kuşkum yok. Belki öyle istiyordu, belki de öyle görünmek istiyordu. Kolgari, onların hiçbiri kendi çocuğu değilmiş dedi. Evet, değildi. Zaten sanırım sorunun kaynağında da bu var. Bir anne kediyi düşünün. Doğurur, içgüdüsel olarak yavrularını korur, yakınlarına bile yaklaşanı tırmalar değil mi? Ama aradan bir iki hafta geçti mi yavaş yavaş kendi yaşamına dönmeye başlar. Dışarı çıkar, avlanır, dinlenir. Yavrularını yine korur, onlara dokunana yine saldırır ama ilk zamanlardaki gibi her an endişe içinde değildir. Onlarla oynar, onları eğitir, yaramazlık yaptıklarında onları uyarır, gereğinde pataklar ama bazen de onlara kendisini rahat bırakmalarını söyler. Doğaya dönüştür bu. Yavrular büyüdükçe onların üzerinde titremeyi bırakır. Onların artık evden kopma zamanlarının geldiğini bilir ve kendisini bitişik evin Tom'una beğendirmeye çalışır. Biz buna dişinin doğal yaşam döngüsü deriz. Pek çok kadın, kız tanıdım. Hepsinin amacı aşık olmak, sevdikleri erkekle evlenip yuva kurmak. Ama inanın farkında olmasalar da aslında hepsinin isteği içgüdüsel olarak anne olmaktır. Sonra bunlar evlenirler, bebeklerini doğururlar, sevinçli ve mutlu, mutludurlar. Çünkü istekleri yerine gelmiştir. Ardından normal hayatlarına dönerler. Kocalarıyla, çevreleriyle, komşularıyla ve tabii çocuklarıyla ilgilenmeye başlarlar. Ama bunların hepsini bir uyum içinde yaparlar. Herkes gereği kadar ilgi göster. Herkese gereği kadar ilgi gösterirler. Çünkü analık içgüdüsü fiziksel açıdan tatmin olmuştur.
Evet, Bayan Argyll'in annelik içgüdüsü çok güçlüydü ama çocuk sahibi olmanın fiziksel tatminden yoks tatmininden yoksundu. İşte tam da bu yüzden anne olma isteği giderek güçlendi, saplantı haline geldi. Çocuk istiyordu, bir sürü çocuk, onlara doyamıyordu. Gece gündüz tek düşüncesi çocuklardı. Kocasını da umursamıyordu artık. Onun için Leo ikinci plandaydı. Varsa yoksa çocuklar, yedirmek, giydirmek, oynamak, her şeyi onlarla paylaşıyordu. Çocuklara tek vermediği şey, belki de onların gereksinim duydukları tek şey gerçek anlamda ihmal edilmek, kendi hallerine bırakılmaktı. Bahçede diğer taşlara, taşra çocukları gibi sıradan oyunlar oynayamıyorlardı. Sırf onlar için bahçeye oyun adacıkları, tırmanacak barlar yaptırmış, üzerinde sıçrayacakları taşlar döşemişti. Çocukların ağaçların tepesinde oyun oynamak için tahta evleri, dışarıdan taşınmış kumlarla dere kenarına yapılmış plajları bile vardı. Yemekleri kimseninkine benzemezdi. Her şey kontrollüydü. Sebzeler özenle yıkanır, sütleri sterilize edilir, suları kaynatılır ve sürekli test edilir. Kalori hesabına göre yemek verilir, vitaminleri de özel olarak hesaplanırdı. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Böyle konuştuğum için sakın meslek etiğine aykırı davrandığımı, size hasta sırrı verdiğimi düşünmeyin. Bayan Argyll asla hastam olmadı. Gerektiği zaman Harley Street'teki ünlü doktorlara giderdi. Aslında doktora çok ender giderdi. O çok sağlıklı, sağlam bir kadındı. Ben yörenin doktoruydum. Gerektiğinde çocuklar için çağırırlardı beni. Gerçi o onlar için bile fazlasıyla taşra, taşra doktoru olduğumu düşünüyordu ama neyse, ona defalarca çocukların kırlarda çalılardan böğürtlen yemelerine bir sakınca olmalarını, olmadığını söyledim. Bir çocuğun ayağının ıslanmasının, nezle olmasının sorun olmadığını, ateşinin otuz yedi buçuğa çıkmasının önemsiz olduğunu, ancak otuz sekizi geçerse sorun olabileceğini söyledim. Bu çocukların böyle fanus içinde büyütmesinin, yemeği ağızlarına kaşıkla vermesinin, yaygara yapmasının, üzerlerine titremesinin ve aşırı sevgi göstermesinin sakıncalı olduğunu, onlara asla kötülük, aslında kötülük ettiğini söyledim. Yani bu davranışlar Jacko'ya yaramadı mı demek istiyorsunuz? Kastettiğim yalnızca Jacko değil. Bence Jacko en başından beri sorunluydu. Jacko kafası karışık, hiperaktif bir çocuktu. Daha parmak kadarken bile ahlaksızdı. Argiller onun için ellerinden geleni yaptılar. Meslek yaşamımda Jacko gibileri çok gördüm. Anne babalar bu çocukların yaşamlarının ileri bir evresinde oğulları kötü olaylara karışıp durumları mutsuz bir, umutsuz bir hal aldığında keşke zamanında ona biraz daha sert davransaydık ya da ona karşı çok sert davrandık, keşke biraz daha anlayışlı olsaydık derler. Bence ne yaparlarsa yapsınlar sonuç değişmez. Bazıları çocukluğunda anne baba sevgisi görmedikleri için kötü aile koşulları ve sevgisizlikten kötü yola saparlar. Bazıları ise yaşamın en ufak bir güçlüğüne bile katlanamayacak kadar zayıf oldukları için bu durumdan kurtulmak için hemen kötü yola saparlar. Ben Jacko'yu bu ikinci gruba sokuyorum.
Bu da demek oluyor ki Jacko cinayet suçuyla tutuklandığında pek şaşırmadınız, öyle mi? Doğrusunu isterseniz şaşır, şaşırmıştım. Bunun nedeni kesinlikle Jacko'nun cinayet işleyecek biri olmadığını düşünmem değildi. O vicdansız kötü bir çocuktu. Beni şaşırtan cinayetin işleniş şekliydi. Çok öfkeli bir yapısı olduğunu, kızdığı zamanlarda gözünün döndüğünü biliyorum. Küçük bir çocukken bile başka çocukların üstüne yürür, onları eline geçirdiği ağır bir oyuncak ya da odunla döverdi. Ama bunlar genellikle kendinden küçük çocuklardı. Ayrıca bu onlara acı vermek ya da istediği bir şeyi elde etmek için körü körüne uyguladığı bir şiddet değildi. Bence Jacko cinayet işlemeyi çok istese bile bunu şöyle yapardı. Başkalarını kışkırtıp onları öldürterek. Örneğin kendisi gibi birkaç serseriyle hırsızlığa giderdi. Tam iş üzerindeyken ev sahibi gelirdi. O zaman Jacko yanındaki arkadaşına döner, "Gebert şu pisliği" diye bağırırdı. Kafasına sık. Bu gibi adam öldürmeye karşı değillerdir ama birini kendi elleriyle öldürecek kadar yürekli de değillerdir. Ben bu kanıdayım. Şimdi oraya çıkan, ortaya çıkan bu duruma bakılınca haklıymışım. Onun hakkında yanılmamışım. Bunu görüyorum. Kolgori yerdeki rengi solmuş, deseni bile seçilemeyecek kadar aşınmış halıya baktı. Ne ile karşılaşacağımı bilememiştim. Bunun diğerleri üzerindeki etkisinin ne olacağını düşünememiştim. Aslında kesin olan bir şey varsa o da bu yeni durumda. Doktor anladığını belirtir şekilde başını salladı. Evet, getirdiğiniz bu haber yeni bir olasılığın ortaya çıkmasına yol açtı. İçlerinden birinin katil olma olasılığının. Sanırım öyle. Ben de sizinle tam olarak bunu konuşmaya gelmiştim. Görünüşte ailenden hiç kimsenin, aileden hiç kimsenin Bayan Argil'i öldürmek için bir nedeni yok. Evet, ilk bakışta öyle diye onayladı doktor bu ifadeyi. Ancak olayların biraz daha derinine inerseniz Bayan Argil'i öldürmek için pek çok neden olabileceğini görebilirsiniz. Ne gibi? Bu olayı gerçekten kendinize iş mi edindiniz? Ne yazık ki öyle. Aksini yapmak elimde değil. Sizin yerinizde olsaydım belki ben de aynı şeyi düşünürdüm. Hiç bilemiyorum. Bu ailenin hiçbir bireyi kendi olamadı. Özgür değillerdi. En azından anneleri kolaylık olsun diye böyle ifade edeceğim. Yaşadığı sürece yani çocukları avucunun içine almıştı. Ne gibi? Özellikle parasal açıdan onlara karşı cömertti, bol para veriyordu. Büyük bir gelir vardı. Vakfın mütevelli heyetinin uygun gördüğü şekilde bu gelir aralarında dağıtılıyordu. Ancak Bayan Argil mütevelli heyette olmamasına rağmen o yaşadığı sürece isteği dışında bir şey yapılması da olanaksızdı. Doktor kısa bir süre susup dinlendikten sonra devam etti. Çocukların kendileri için hazırlanan düzenin dışına çıkmak için nasıl mücadele ettiklerini bilemezsiniz. Hemen hepsi bundan kaçmak istedi. Bayan Argil gerçekten de onların tüm yaşamlarını programlamış, onları bir kalıbın içine sokmuştu. İyi bir tahsil, güzel bir yuva, iyi bir gelir ve kendisinin seçtiği mesleklere adım atmaları için iyi bir sermaye. Bütün bunları vermeye hazırdı onlara. Sanki kendisini ve Leo'nun öz çocuklarıymış gibi davranabilmek istiyordu. Ama ne yazık ki gerçekte o çocuklar ne kendisinin de ne de Leo'nundu. Genleri farklıydı. İstekleri, duyguları, içgüdüleri, yetenekleri birbirlerine benzemiyordu.
Mickey otomobil satımı yapıyor, Hester evden kaçıp sahneye çıkmak istedi ama çok geçmeden serserinin tekine aşık oldu. Üstelik yeteneksizdi de. Aktrist olarak bir şey yapamayacağını anlayınca istemeyerek de olsa annesine hak verip eve dönmek zorunda kaldı. Mary Durant savaş sırasında annesinin onaylamadığı biriyle evlendi. Eşi iyi, cesur ve zeki bir gençti ama ticari konularda son derece yeteneksizdi. Sonradan çocuk felcine yakalandı. Nekahat döneminde Güneşburnu'na getirildi. O sırada Bayan Argyle oraya yerleşmeleri için çok baskı yapmıştı. Kocası istekli olduğu halde Mary Durant bu fikre ısrarla karşı çıktı. Evi ve kocası yalnız kendisine ait olsun istiyordu. Yine de eminim eğer annesi hayatta olsaydı sonunda onun bu isteğine boyun eğmek zorunda kalacaktı. Mickey ise öz annesinin kendisini terk etmiş olmasını asla hazmedemedi. Bu hep onun içinde bir ukde olarak kaldı. Çocukluğundan beri dünyaya, yaşama küstü ve kanımca bundan hiç kurtulamadı. Ve yine yanılmıyorsam da hep içten içe kendisini evlat eden Bayan Argyle'den nefret etti. İsveçli fizyoterapiste gelince, Bayan Argyle'i hiç sevmezdi. Buna karşın çocuklara ve Leo'yu, çocukları ve Leo'yu çok severdi. Bayan Argyle'den parasal anlamda çok yararlanmıştı. Bu nedenle ona minnettarlığını göstermek istiyordu, bunu deniyordu. Ama başarabildiğini söyleyemem. Bayan Argyle her ne kadar sevmese de onun veli nimetini şömine maşasıyla başına vurarak öldürecek biri olduğunu hiç sanmıyorum. Sonuçta istediği anda evden ayrılmakta özgürdü. Leo Argyle'e gelince, evet, onun hakkında ne görüşünüz? Yakında evlenecekmiş. Ona mutluluklar ve iyi şanslar dilerim. Gwenda Vaughan çok güzel ve zarif bir bayan. Sevecen, zeki, anlayışlı, iyi bir dost. Üstelik de ona delicesine aşık genç bir kadın. Hem de çok uzun bir süredir. Acaba onun Bayan Argyle'e karşı duyguları neydi? Bunu, bunu siz benden de tahmin edebilirsiniz. Bayan Argyle'in ölümü işini hiç kuşkusuz çok kolaylaştırdı. Leo Argyle kesinlikle karısıyla birlikteyken aynı evde bulunan sekreteriyle aşk ilişkisine girecek biri değil. Karısını terk edebileceğini ise düşünemem bile. Kolgari yavaşça, ikisiyle de tanıştım dedi. Onlarla konuştum. Bence de onlardan birinin bunu yapmış olması olanaksız. Biliyorum, inanması çok güç değil mi? Ama sonuçta bunu evdekilerden birinin yapmış olması gerekiyor değil mi? Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Başka ne düşüneceğimi bilemiyorum. Polis kesinlikle dışarıdan birinin bu işi yapmış olamayacağına inanıyor. Sanırım polis haklı. İyi de hangisi? McMaster omuz silkti. Kim bilir? Onları iyi tanıdığınıza göre bir fikriniz olmalı. Olsaydı bile size söylemezdim. Bundan bana ne? Eğer görüşlerim doğruysa ve atlattığım, atladığım bir şey yoksa bence içlerinden hiçbiri cinayet işleyemez. Yine de olasılık bazında hiçbirinin yapmamış olduğunu söyleyemem. Hayır, bence bu gerçeği hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Polis hiç kuşkusuz yine araştıracak, ellerinden geleni yapacak ama bunca zaman sonra bir kanıt bulabilmeleri o kadar küçük bir olasılık ki.
Doktor başını sallayarak ekledi. Evet, bence gerçeği asla öğrenemeyeceğiz. Bu gibi faili meçhul cinayetlere ilişkin çok şey okuduk. elli yüz yıl önce olmuş cinayetler. üç beş kişinin zanlı olarak sorgulandığı, sonuçta kanıt yetersizliğinden katilin kim olduğu bulunmadan kapanan dosyalar. Bu kez de mi öyle olacak dersiniz? Şey, evet, bence öyle. Colgari yeniden kurnaz bakışlarla süzdü. Bu korkunç değil mi? Evet, korkunç. Özellikle de suçsuzlar için. O da bana böyle söylemişti. Kim? Kim söyledi size bunu? O kız Hester. Önemli olan suçsuzlar demişti. Aynen sizin demin söylediğiniz gibi. Gerçeği asla bilemeyecek olmamız. Kimin suçsuz olduğunu da bilemeyeceğimiz anlamına geliyor diye tamamladı Doktor Colgary'nin cümlesini. Evet, gerçeği öğrenebilseydik, kimse tutuklanmasa, yargılanmasa, hüküm giymese bile yalnızca gerçeği öğrenebilseydik, aksi durumda ne diye sordu Colgari. McMaster, bunu kendiniz bulun. Hayır, zaten biliyorsunuz, bunu söylememe hiç gerek yok. Ve sözlerine devam etti. Biliyor musunuz, bu bana yüz yıl önceki Bravo davasını anımsattı. Kitaplarda hala bu olaydan söz edilir. Cinayeti karısının işlediğini yazan da vardır. Bayan Cox'un da Doktor Glen'in de. Tabii Charles Bravo'nun zehri kendisinin alıp içtiğini de iddia edenler vardı. Bir sürü varsayım ama gerçek asla ortaya çıkmadı. Sonuçta aileden dışlanan Florence Bravo alkolik olarak bir köşede öldü. Toplumun dışladığı Bayan Cox üç küçük çocuğuyla yaşamını yalnız sürdürmek zorunda kaldı ve yaşlanana kadar herkes tarafından katil gözüyle bakılmaktan kurtulamadı. Doktor Gully ise gerek mesleki gerek sosyal yönden mahvolmuş bir insan olarak yaşamını sürdürdü. Sonuçta biri suçluydu ve bu işin içinden sıyrılmayı başardı. Diğerleri ise suçsuzdular ama bu işten yakalarını kurtaramadılar. Ancak bu kez böyle olmamalı dedi Colgari. Kesinlikle olmamalı. sekizinci bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle.